Bu dersin ismi Kavaidul El-Hamsul Kulliye. Bu ilim fıkıh kaideleri. Türkçesinin ismi fıkıh kaideleri. Fıkıh kaideleri ne demek? Yani bir kaide var. Bu kaidenin altına birçok fıkhi mesele giriyor. Bu kaideyi sen öğrendiğin zaman bu kaideyi birçok fıkhi meseleye tatbik edersin. Birçok fıkhi mesele bu kaidelere girdiğinden dolayı ilim ehli ne yapmış? Bir kaide yapmış. Ve ittifak edilen, icma edilen 5 tane kaide var. Bu 5 kaide takriben çoğu fıkhi meselelere giriyor. Yani hiçbir fıkhi mesele yok ki illa bu 5 kaideden birisine girmesin. İlla bu 5 kaideden birisine giriyor bu fıkhi meseleler. Bu kaideler, birincisi ad-dararu <clears throat> yüzel. Zarar izale edilir. Nerede bir zarar varsa onu izale etmen, def etmen vaciptir. İkincisi el-ade muhakkeme. Adet, örf şeriatta muteberdir. Şeriata ters olmadığı müddetçe. Üçüncüsü el meşakkatu teclibu teysir. Meşakkat kolaylığı getirir. Bir yerde meşakkat varsa mecbur orada bir kolaylık olması lazım. O meşakkat devam etmez. Allah onun yerine bir kolaylık getirir. Üçüncüsü el yakinu la yezulu bi'şşek. Kesin olan bir şey şüphe ile giderilmez hiçbir zaman. Kesin olarak bir şey biliyorsan şüpheden dolayı, şekten dolayı o şeyi gidermezsin. Beşincisi ise el umuru bi makasidi. Her şey, her amel niyete göredir. Her amel niyete göredir. Bu 5 kaideyi ezberleyin. İnşallah yazacağım. Bütün fıkıhta hangi mesele varsa bu 5 kaidenin altına girmesi lazım. Bu 5 kaide ilim ehlinin arasında ittifaklı kaidelerdir. Bu 5 kaide, bu kaideler nasıl çıkmış? Suyuti rahimullahu teala Eşbahun Nazair isimli kitabında mukaddimesinde zikrediyor. Diyor ki <clears throat> Ebu Tahir el-Debbas diye bir kişi vardı Hanefilerden. Bu kişi bütün Hanefi mezhebini 17 tane kaideye girdirmiş. Bütün Hanefi mezhebi fıkhını 17 tane kaideye girdirmiş. Ve bu kaideleri her gün tekrar ediyor. Mescide girip her gün unutmaması için tekrar ediyordu. Sonra <coughs> Ebu Said el-Heravi diye bir Şafii alimlerden birisi, bu Hanefi alimin bütün fıkı 17 kaideye girdirdiğini duyunca o 17 kaideyi ondan öğrenmek istiyor ama o söylemiyor. Diyor, o söylersem sır gider. Sır gibi saklıyor yani. Çünkü bu çok büyük bir şey ilim. O da ne yapıyor? Mescitte tekrarlarken mescide saklanıyor bir yere. Ondan sonra herkes gittikten sonra başlıyor bu kaideleri tekrar etmeye falan. 7. kaideye gelince hepsi de duyuyor tabi. 7. kaideye gelince o saklanan Ebu Said el-Heravi öksürüyor. Sonra anlıyor burada birisi var diye bakıyor o. Adamı dövüyor falan şey derek mescitten kovuyor. Daha sonra Hüseyin İbni Ali el-Mervezi diye bir şahıs bütün fıkıh kaidelerini 4 tane kaideye girdiriyor. Bütün fıkıh 4 tane fıkıh kaidesine girdiriyor. Bu 4 tane fıkıh kaidesi ise şu demin saydığım 5 taneden 4'ü ancak ameller niyetlere göre hariç diğer kaideler. Daha sonra bu ameller niyetlere göre hariç kaideyi de birçok alim sokuyor yani. Dolayısıyla bu 5 tane kayda ilim ehlinin arasında ittifaklı bütün fıkhın bu kaidelere girdiği kaideler haline geliyor. Dediğim gibi kaidenin manası ne? Öyle bir şey ki altında birçok cüz'i meseleler var. Yani bütün cüz'i, bütün fıkhi meselelere o şeye aslında sokabiliyorsun. <clears throat> İlim ehli bu kaidelerin bazılarına diyor ki dabit. Yani Türkçe'de zabit. Zabıt. Dabit. Yani Arapçası dabit. Türkçe artık zabit. Zabıt. Zabıt. Dabit ile bazıları kaidenin yerine zabıt diyorlar. Bazıları zabıtın yerine kaide diyorlar. Yani ikisinin arasında da fazla bir fark yok. Bazıları diyor ki arasındaki fark zabıt misal sadece namaz hakkındaki kaideler. Sadece namaz hakkındaki kaideler, bir konu hakkında kaide varsa ona zabıt deniliyor. Ancak bütün fıkıh hakkında bir kaide varsa ona kaide deniliyor. Kavaidil fıkhiye. Bazıları böyle diyor. <clears throat> Bazıları da diyor ki kaide icma edilmiş bir şey. Zabit ise icma edilmemiş bir şey. Bazıları da diyor ki arasında bir fark yoktur.
Kavaidül fıkhiye ve usul fıkıh arasında bir fark vardır. Usul fıkıh delilleri şey diyor. Delillerle diyor ki misal vereyim. Usul fıkıhçılar diyor ki emir, Kur'an ve sünnette varit olan emir vücupluk ifade eder. Yani bir yerde emir geliyorsa bu vaciptir demektir. Yani peygamber şunu yap diyorsa demek ki bu vaciptir. Manası bu. Ancak başka bir delil geldiği zaman vaciplikten mustahaplığa sarf döndürün. Başka bir delil geldiği zaman. Usulcüler bunu şey der. Yani tek tek şey etmez. Der ki şu bunu ifade eder. Bu bunu ifade eder. Şu bunu ifade eder. Dolayısıyla sen de onu bildiğin zaman, Kur'an okuduğun zaman bilirsin. Emir var bunu ifade eder. Şu var bunu ifade eder. <clears throat> Dolayısıyla usul fıkıh önce geliyor. Daha sonra sen onu tatbik ediyorsun. Kavaidül fıkhiye'de ise tersi. Kavaidül fıkhiye alimler fıkıh kaidelerini, fıkıhı toplamışlar. Demişler ki bu buna benziyor, bu buna benziyor, bu buna benziyor. Ha, o zaman bunu bir kaide yapalım. Kaide fıkhiye. Şunlar, şunlar, şunlar hepsi aynı, o zaman bunu bir kaide yapalım. Kavaidül fıkhiye ile usulü fıkıh arasındaki fark da budur. <clears throat> Tayyip, bu şeyden sonra duralım inşallah. Şeyden sonra artık saat 3'te mi geliyor diyorlar. Tayyip, burada duralım o zaman. Artık ileriki derslerde devam ederiz. Demek ki el-kavaidül fıkhiye, fıkıh kaideleri 5 tanedir. Onları ben size yazayım. Ona göre şeydin.